İyi olur. Sinan zaten pek yapacak bir işim yoktu. Geliyorum.
Ne oldu Ali?
Sinan beraber direksiyon çalışalım mı diyor amca.
He tabii. Sınav zamanı yaklaştı, beyefendi telaşa düştü, değil mi?
Ha, bu arada Akif konusunda da sen Nesrin'le konuştuktan sonra ne yapacağımıza bakarız amca.
Ne konuştular bakalım Akif'le? Böyle serseri heriflerin çevremizde dolaşmasından hiç hoşlanmıyorum Ali.
Müsaadenle.
Ya bu arada galiba çocuklar bu peşlerinde dolaşan adamlardan pek hoşlanmadılar he?
Evet amca, ben de bu konuyu seninle konuşacaktım. Zaten Sinan sürekli adamları ekiyormuş. Tuğba desen evden çıkmıyor. Beren de peşimde böyle adamlar istemiyorum diye isyan ediyor.
Tamam. Bunu bir ara konuşalım, olur mu? Hadi görüşürüz.
Ulan ne beceriksiz heriflersiniz.
Ne yapalım abi? Lastik patlayınca.
Kes lan, bana bahane bulma. Bir işi beceremediniz, elinize yüzünüze bulaştırdınız. Ali'nin bizim adamı nereye götürdüğünü bulmamız lazım. Onu konuşturursa çok kötü olur.
Abi bizim adam sağlamdır. Öldürseler konuşmaz.
İşi şansa bırakamayız. Gidin hangi delikteyse bulun.
Tamamdır. Yürüyün.
Patron, Ali'nin bizimkini getirdiği yeri buldum.
Adresi ver ve sakın oradan ayrılma.
Afiyet olsun. Bir şey söyledi mi?
Yok abi, sağlam adammış. Ağzından tek kelime laf çıkmadı.
Acaba? Acaba o sağlam değil de siz beceriksiz olmayasınız? Ayıltın şunu. Arkadaşlar konuşmama konusunda çok ısrarcı olduğunu söylediler. Bakalım. Bakalım ne kadar ısrarcısın.
Beni öldürmen için seni kim gönderdi?
Hiç kimse.
Beni öldürmen için seni kim gönderdi?
Hiç kimse.
Gidip alın şunu oradan. Ölü ya da diri. Fark etmez, çıkartın.
Tamam patron.
Sen burada bekle.
Daha fazla eziyet ettirme de kendine, konuş artık. Bak, böyle adamlara değmez. Böyle adamlar senin gibi insanları kendi elleri kirlenmesin diye kullanırlar. Sen bana kimin için çalıştığını söyle. Ben de seni hastaneye götüreyim, tamam mı?
Peşlerinden gidin.
Allah kahretsin. Burayı nasıl buldular ya?
Yetişemedik abi, kaçtılar.
Şunun icabına bakın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.